Rotası yayla, yününü atıyor elinde yayla. Yayığı elinde kalmış bak öyle. Geleni, geleni seyreder bak yörük kızı. Saçların, saçların omzuna değmiş gidiyor. Toros dağlarında bak yörük kızı. O dağlar tepeler vatanım diyor. Hey be, hey be omuzunda bak yörük kızı. Peynirli böreğin saçtan indirir. Tereyağla börek ne güzel yenir. Böyle bir güzel acep ne denir? Ayranın, ayranın yapıyor bak yörük kızı. Sağar ineğini sürer tanasın. Büyüler insanı senin o sesin. Huri melek misin acep sen nesin? Fethetti dağları bak yörük kızı. Pınarın başında çamaşır yıkar. Elleri hünerli ey yörük kızı. Dağda, dağda sevdalanır kalpleri yakar. Yine, yine sevdalandı bak yörük kızı. Oğlaklar kuzular zıplaşıyorlar. Evine yakacak odun taşırlar. Hayvanlarıyla şakalaşırlar. Sırtında odunu bak yörük kızı. Anamaslı bir sevda ki bitmiyor. Yörük kızı bu candan hiç çıkmıyor. Çok çalışır, inan ki hiç yatmıyor. Dağlar, dağlar, dağlar senin olsun ey yörük kızı.